Hmm. Merhaba, hiç arkadaş yok mu? Hey, çok sıkılıyorum. Na, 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 na. Aa, dişleri var. Aa, çok korkuyorum. Aa, bir kaza oldu. Hı? Ne yapıyor? Kötü araç onu eziyor. Aa, şimdi ona göstereceğim gününü. Aa, ezmedi. Yardım etti. Ne kadar iyi. Merhaba sarı araç. Merhaba kamyon, yani kargo arabası, yani şey. Sana yardım mı ettiler? Aa, dinozoru da üstüne koydular. Merhaba, sen çok iyi bir araçsın. Ben seni kötü sanmıştım.
Ben
Arkadaş olalım mı?
bir arkada parmağını var. Ben sorarım evet.
Arkadaş olalım mı gerçekten?
Bir tane
Olalım mı gerçekten?
Evet. Bir tane araba alsın.
Aa,
Bir tane araba arasında pervane var.
teşekkür ederim. Aa, bakayım.
Uçuyor.
Arkasında pervane mi var? Aa, bebek araba, arkanda pervane mi var? Bakabilir miyim?
Evet.
<gasps> O seni daha hızlı gönderir ama. Yani götürür. Aa, yok oldu. Bebek araba yok oldu. Aa, burada çok arkadaş var. Merhaba kamyon. Ha? Siyah araba nasılsın? Siyah araba, sana bir şey anlatmam gerek. Biliyor musun, az önce canavar araba geldi ve sarı kamyonu kurtardı.
Diyorsun üstüne, diyorsun üstüne koydum mu?
O çok iyi. Dinozoru da üstüne koydu, evet. O çok iyi.
Bakalım.
Şşt, şşt, bana bak, bana bak. Ondan hiç korkma. O artık iyiymiş.
Bakın.
Bak bir. Çığlık atma sakın. Arkadaş mı oldunuz? Ben bir şu tarafa bakayım. Dün, dün, dün. Merhaba.
Hayır, haklısın.
Ha, merhaba arkadaşım. Kırt kırt. <laughs> Seni dişlerimle gıdıkladım. Ay ay, yapma öyle şeyler. Dişlerin beni kesiyor. Ha, nasılsın, iyi misin? Bugün kimi kurtardın bakayım?
Ne? Bu sarı kamyonu diyorsunuz.
Vay, sen çok güçlü bir arkadaşsın. Seni çok seviyorum. Ben biraz gideyim de. Bu kim?
Bak adamım.
Aa, kötü adam. Aa, yardım et, yardım et Tombi.
Başlat.
<laughs> Gördün mü onu nasıl alt ettim?
Tamam.
La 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 la.
la. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Nasılsınız? Aa, ses yok mu? Neden gülüyorsun? Hey, bana yaklaşma. Yaklaşırsan kötü bir şey oluyor.
Ne?
Bana yaklaşıp çarparsan kötü bir şey oluyor. Sakın yapma. Sakın yapma, tamam mı? Aa! Aa, arkadaşlarımı yine bayılttım. <laughs> Ay gözlere bak. Tövbe estağfurullah.
Bak sardım.
Hmm. Ha? Ha? Ay yardım edin. Ne oluyor? Kapanamıyorum. Aa, ters döndüm. Aa, ne oluyor? Ay, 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 ay.
Basana.
Ne? <laughs> Merhaba. Hello. Kargo arabası. Nasılsın? Ay, ne oldu? Siyah araba çok kötü. Siyah araba, frenlerini neden kullanmıyorsun? Bak kaza oldu. Canavar araba, yardım et. Yardım et canavar araba. Help me, help me. Oh, neredesin? Ha? Bak bak ne oldu? Siyah araba frenlerini kullanmadı. Ve çarptı. Siyah araba, neden öyle yapıyorsun? Dino, Dino iyi misin Dino? Aa, siyah, siyah araba çok korkunç gözüküyorsun. Yoksa kötü mü oldun sen? Yardım etmeyecek misin? Tırırt. Alo, polis mi? Siyah araba çok kötü, ona ya- alın. Nerede? Nerede?
Freni, frenlerimi kullanıyorum artık.
Hayır, hayır alacağız. Yine de atacağız. Önü kesti bak. Önü, önü çek bak, önü kesti gör. Çek elini, önü kestiğini görelim bak. Aa, bak nasıl kesiyor.
Artık frenlerimi kullanıyorum.
Hayır, hayır ceza yazacağız. Cezayı al ama öyle yapma. Buyur, bu ceza. Bir daha frenlerini kullan, tamam mı?
Tamam.
Uslu bir araba ol.
Tamam.
Bak ne yaptın.
Bunu aldı. Artık bunu aldı. İstemiyorum. Nasıl atılıyor?
İyi misin? Aa, seni kaldırmamışlar.
Ya ben burada kaldım.
Evet, iyi oldun.
Kısa polis.
Evet, artık iyi oldu. Aa, polis seni çağırıyorlar.
Ne oldu?
Çıkalım.
Tamam, yardım edelim. İyi misin? Hadi gel. Beni takip et. Beni takip etmedin. Aa, orada ne olmuş? Canavar arabanın nesi var? Canavar araba. Ha, tamam, yere mi yatmıştın? Seni yaramaz. Canavar araba.
Şimdi bu burada düzelteceğim.
Görüşürüz. Düzelt bakalım.
Tamam.
İnşallah buna çarpmazlar bari. Siyah araba ne yaptı bak? Çık çık yapacağız. Aa, ben de düşmüştüm. Bana yardım etmişti. Canavar arabayı çağırmalıyız.
Tamam.
Canavar araba. Canavar araba. Canavar araba neredesin? Yardım et. İhtiyacımız var. Aa, aa, ne yapacağız? Geliyor. Bakın. Hadi kenara çekilin. Polis. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Kim yaptı bunu? Kim yaptı bunu? Polis bir dakika önce yardım edelim. Sonra kimin yaptığını buluruz. Aa, bebek araba da üzgün. Teşekkür ederim canavar araba. Çok iyi bir dostsun. Hmm. Kim yaptı bulalım. Sana ben bir daha yapma dememiş miydim? Buraya gel. Buraya gelmen gerek.
Bir daha yapmayacağım.
Gelmen gerekiyor ama.
Bir daha yapmayacağım.
Sana bir daha yapma dememiş miydim?
Bir daha yapmayacağım.
Ama ben sana ceza yazdım. Sen yeniden yaptın.
Bir daha yapmayacağım.
Artık hapise atmamız lazım.
Bir daha yapmayacağım.
Hayır, kaçma sakın. Artık hapise atacağız.
Bir daha yapmayacağım.
Artık hapis var.
Bir daha yapmayacağım.
Yaptın.
Bir daha yapmayacağım.
Sana inanamıyorum ama bir ne yapmayacağım demiştin, yapmıştın.
O zaman kötüsün.
Sen kötüsün. Polise zarar verdin. Çık, çık. Attık hapise. Orada kalacaksın. İyi olana kadar.
Ah düştüm.
Ona ne yaptınız? Hapise mi attınız? Evet, o ikinci kez yanlış yaptı. Bir kere affettik, bir daha yaptı. Hadi bakalım iyi olmuş mu? Gidip bakalım.
Benim çok su yok.
Hiç arkadaşın olmadığı için mi böyle davrandın?
Oh. Hı.
Şşt, siyah araba, hiç arkadaşın olmadığı için mi kötü olmuştun?
Hı. Evet.
Tamam, arkadaşın olmadığında kötü olma. Yeni arkadaşlarla tanışabilirsin. Sana arkadaş bulayım mı? Hadi gel benimle.
Evet.
Gel, çok arkadaş bulacağım. Seninle arkadaş olmak isteyen biri var. Merhaba. Merhaba, arkadaş olalım mı?
Hı.
Beraber yarış yaparız. Yarış yapacaksınız. Çok eğlenceli.
Ya başa, başa da soracağım.
Tamam, başka arkadaş bulalım. Ha? Ne oldu?
Hı.
Arkadaş olalım mı? Ben yarış yapmayı çok severim.
Ama bak.
Çok hızlısın ama. Nereye kayboldun? Çok hızlısın. Hadi birlikte yarış yapalım, olur mu?
Tamam.
Bekle, dur, yarış merkezini ayarlayayım. Evet arkadaşlar. Şimdi yarış vakti. Yarış yapacağız. Yeşil arabayla siyah araba yarış yapacak. Evet, sıraya geçin. Ay, bu tarafa dönmem lazım. Yarış yerimizde nereye kadar? Biraz sessiz olur musunuz? Evet, bakın yarış yerimizde şu. Tırın oraya kadar yarış yapacaklar. Hadi bakalım kim kazanacak, sayacağım birazdan.
Ben, ben, ben.
Hazır mısınız?
Sana video şey mi?
He? Ne?
Sana video yazacağım.
Aa, demek beni beğendiniz. Benim adım ne biliyor musunuz? Kar, kartı. <clears throat> Ay sesime ne oldu ya?
Kaç mi?
Kar topu. Kar çekirdeği değil. Kar topu.
Ama kalktım desin ki şıkları var. Şu, şu adı kalktımı kedi.
<laughs> Kar topu kedi. Miau. <laughs>
Ama şu ayaklarım yok.
Aa, ayaklarım yok mu? <laughs>
Ama bizim kedimizin ayakları var.
Öyle mi?
Evet.
Beni sonra kendi kedinle tanıştırır mısın?
Ee, şu an.
Hadi yarışa başlayalım, oyalanmayalım.
Tamam. Tamam.
Üç,
Üç.
üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Hadi ama sıraya geçmedin bile. Üç, iki, bir, başla. Geri dönün, geri dönün. Aa, yarış yerini kırdın. Olamaz. Bayılıyor sanırım. Bakın bakın, yeşil araba bayılıyor. Seni yaramaz arkadaş seni. <laughs> Seni çok sevdim. Seninle yarış yapmak çok güzel arkadaşım. Seni seviyorum.
Ama sonra sonra da.
Evet, orayı kim düzeltecek bilmiyoruz. Aa, canavar araba geldi yine. Hadi yaramazlık yaptık ya, kaçalım.
Dursana, ben yardım yapalım.
<laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolar çekeceğiz.
Başlıyorum. Şimdi.